Nasılsınız?
Aslında onun yan tarafı böyle böyle birleştireceğim. Burayı da kiralayınca şahane olur. Şimdi bulunduğun yerde düğme olayı.
İki tane numaramız var. 999 19 19 ve 29 29. 29 29 santral hattımız. 19 19 çağrı merkezimiz. Oradan vatandaşlarımız arayarak talep şikayet önerilerini oluşturuyorlar. Sistem üzerinden düşüyor şikayetler. Oradan yönlendirmesini yapıyoruz koordinasyon ekibi olarak. Buradan tüm müdürlüklere yönlendirmesini ve vatandaşlara telefonla geri dönüşler yapıyoruz.
Karşıda bir hamam var.
Çok güzel. Evet.
Muhteşem değil mi?
Bir harita üzerinde mi sanki bir şeyler?
Bir şey var mı? Şu anlamda
İyi çalışmalar.
Herkes fit olmuş maşallah. <laughs> Süpersiniz.
Çok güzel.
Başkanım, siz de bugün Bornova tesislerini yerinde gezdiniz.
Evet.
Öncesinde bir sunum izlediniz. Görüşlerinizi alalım sizlerin de.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hem yani kendimi evimde gibi hissettirdiğiniz için bir kere. Muazzam çalışmalar yapılmış burada. Bornova halkı gerçekten çok şanslı, onu söyleyeyim. Muhteşem işlerin altına imza atılmış. Yerel yöneticilikte farklı işleri yapmışsınız. Bizim de sizden alacağımız çok örnek var ki ben o örnekleri de aldım. Yani sizden çok teşekkür ediyoruz. Beylikdüzü'nde hayata geçireceğimiz, yaptığınız çalışmalar var. Bornova'da olmaktan bugün gerçekten çok keyif aldım. Hızlı bir tur yaptık ama çok güzel işlerin altına imza atmış olması, yani kıymetli dostum Mustafa Başkan, yani beni çok mutlu etti çalışmaları.
Şöyle, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Diyelim ki siz bir sektörde dernek başkanısınız.
Size buradan bir numara veriyoruz. Çekmeceniz var. Mailleriniz, adresiniz, her şey buraya taşınıyor. Ne zaman toplantı yapacaksanız bir hafta önceden bilgi veriyoruz. Size 6 tane salon var. Salonlardan bir tanesini tahsis ediyoruz. Sayın
Anahtar vermiyorsunuz oda anahtarı.
Yok, vermiyoruz.
Süper.
Öncelikle çok kıymetli bir belediye başkanımızı bugün Bornova'da ağırlıyoruz. Sayın Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanımız. Kendisini ziyaret ettim. Yaptığı çalışmaları yerinde gördüm. Ve İzmir'e davet etmiştim. Sağ olsun geldi. Bugün birlikteyiz. Bizim yaptığımız çalışmalarda fikir ve görüşlerini almak üzere kendisine yerlerinde yaptığımız çalışmaları gösterip bu konudaki görüşlerini rica ettim. Çok güzel çalışmaları var. Bizim de yaptığımız çalışmalarla iyileri Beylikdüzü'ne, oradaki iyileri de Bornova'ya aktarmak üzere bir dayanışma çalışması gibi düşünülebilir. Ben yaptığı tüm çalışmaları yerinde gördüm ve kendisini tebrik ediyorum. Bu ülkeye böyle belediye başkanları çok lazım.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.
Toplantı burada butik toplantıları yapabilecek bir yer.
Valla çok başarılı.
Şey, sistemleriniz var. Parkta kaç çocuk var?
Siz ne yapıyorsunuz böyle ya? Ha? Mor, pardon, özür dilerim. Özür dilerim.
Kaç yaşında?
Ben de
4-5.
Tamam, hadi çektin mi?